Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bayağıdır video çekemiyoruz hava şartlarından dolayı. Bugün ufaktan böyle kuşlarımızın son durumuna bakacağız. Videomuza başlamadan önce sizden isteğim beğeni yapıp abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle kümesimizdeki son durumlara bakalım. Kümesimiz böyle. Yeni gelen kuşlarımız var damızlık olarak. Burası böyle. Burada sadece yavru olarak sabunimizin altında bir tane yavrusu var. Teki soğuktan donmuş. Bu kümesimiz böyle. Yeni gelen kuşlarımız var. Yeni gelen damızlıklarımız var. Bu sene bunları çalışacağız, deneyeceğiz bakalım. Burada da yeni gelen kuşlarımız var. Deneyeceğimiz kuşlar var. Kümesimiz de böyle. Yan kümeste de arkadaşlar yavrularımız var. Bir takım böyle yavru beyazımız var. Hava şartlarından dolayı uçuramadık hayvanları. Kuşlar tüye girdi. Boz dumanlımız var. Mavilerimizin yavrusu var. Ön tepe dumanlımız var. Sabunilerimizin yavrusu var. Dumanlılarımız var. Burası yavru kümesimiz. Burada da durumlar böyle. Kümeslerimizdeki durumlar bu şekilde arkadaşlar. Eşhanelerimize bakacağız şimdi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar eşhanelerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada böyle yeni eşleme yaptık. Dişi çakmaklımızı miski arka tepe erkeğe girdik. Bu sene böyle farklı denemeler yapıyoruz. Damızlıklarımızı genellemesini değiştirdik. Burada bir takım beyazımız var. Bu beyazlarımızı sahiplendirdik. Bunlar gidecek arkadaşlar. Damızlık olarak verdik sevdiğimiz bir dostumuza. Burada da beyazın yavrusu var. Bir tane de yumurta kaydırmıştım ben altlarına. Onu da büyüttüler.
Buradaki eşhanemizde durumlar bu şekil. Yan tarafımıza geçelim arkadaşlar. Burada da genellemede çoğu damızlıklarımızı değiştirdik. Burada boz dumanlılarımız var. Altlarında bir tane yavrusu var. Çok sinirli. Kız, sen niye bu kadar gerginsin? Arkadaşlar buraya bir maşallah alalım. Bunlar bizim emektarlar. Ondan sonra burada kendimize bir takım farklı bir damızlık getirdik. Bunları bu sene deneyeceğiz. Yan tarafta erkek Arap'ımız, ona dişi miski getirdik. Bunları da böyle deniyoruz bakalım. Bunların yumurtlaması lazımdı. Belki yumurtlamıştır, göremiyorum ama dişi yumurtlaması lazımdı. Burası böyle. Burada bakıcı olarak kullandığımız emektarlarımız var. Bunlar 3 tane yavruya birden bakıyor. Altlarında da tekrar yumurta kaydırdık. Bu seferden sonra dinlendireceğiz bakalım. Bizim emektarlar bunlar. Valla postadan iyi yavru bakıyorlar. Arkadaşlar eşhanemizdeki durumlar da bu şekilde. Yeni eşleşmelerimiz var. Aramıza yeni katılan kuşlarımız var. Gidenler var. Bu sene de böyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Havaya bir tane kuş attım. Gözüküyor mu bilmiyorum ama sabunumuzu attım. Hava güzel. Belki bir şeyler yaparsa birkaç seferini çekeriz arkadaşlar. Kaldığım yerden devam edeceğim. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Sabunumuz uçuyor. Kaldığım yerden devam ediyorum. Demin de anlattım sizlere. Çoğu damızlıkları değiştirdim. Eşlerini değiştirdim. Yeni eşlemeler yaptım. Bakalım bu sene de yolumuza bunlarla devam edeceğiz. Kendi oynayan güzel kuşlarımdan, damızlıklarımdan 3-4 takımını elimizden çıkardık. Ben öyle pek kuşlara bağlı kalmayı sevmiyorum. Değişikliği seviyorum. Bazı insanlar işte besliyor 30 sene, 40 sene, 50 sene. İşte ben 2 senede bir, 3 senede bir damızlıklarımı genelde değiştiririm. Hoşuma gitmeyen bir yanı oluyor. Değişiklik yapıyorum. Daha iyisini arıyoruz. Daha iyisini bulmaya çalışıyoruz. İyisi bitmez ama iyisini aramaya çalışıyoruz. Bakalım. İnşallah bu sene daha iyi kuşlarla Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yavrularımızı açalım bakalım. Şurada şu martı kovalıyor. Yavrular çıksın biraz hava alsın. Bayağıdır kuşlarımızı hava aldırmıyoruz arkadaşlar. Çıkın bakayım oradan. Ufak ufak kanatları güçlensin. Böyle ufak ufak açalım da kanatlarını iyice güçlendirsinler. Arkadaşlar ara ara devam edeceğim. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Yavrular böyle Ufak ufak yukarıya çıkıyorlar. Bu şekil güzel oluyor böyle kendileri çıkması. Ben karışmıyorum. Kendileri uçsunlar, çıksınlar, görsünler diye. Buradan şimdi komple çevreyi görecek. Alışması daha kolay olacak. Buraya çıkmışlar. Bu şekil. Böyle. Benim burası yüksek olduğu için çok zorlarsam aşağı düşüyorlar. Bunlar buradan kendi dışarıyı görecekler. Ondan sonra zaten bak hop. Şu sinekli sıkıntı aşağı düşerse şöyle indirmeye çalışalım. Hadi cücükler. Aferin. Böyle ufak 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 ufak. Sanki düşen mi var? Allah, bir tanesi düştü gibi. Şimdi kümeste var mı? Evet. Dumanlının bir tanesi düştü herhalde. Yok, düşmemiş arkadaşlar. Alta girmiş. Çıkın bakayım. Çık yavrum. Çıksana lan. Alta girmiş. Düştü zannettik ama düşmemişler. Abi bir tane kuyruksuz bir kuş uçuyor. Yavrular bu şekil. Heyecanlılar. Biraz güçlendirelim. Maşallah. Arkadaşlar demin gözüme bir şey çarptı. Onu beraber yapalım. Siz de görün istedim. Şimdi buraya hayvanın bir tanesi kusmuş. Muhtemelen kursak mantarı olmuş. Şu sabuni. Gördüm demin de kusuyordu. Zaten ufaktan da zayıflamış. Tekerle yapabilirsem. Kaşığın ucuyla ufaktan da rondozol vereceğim arkadaşlar. Tek elle çekemem. Verdikten sonra devam ederim. Ufaktan hayvan kusuyor. Zaten bu havalar hastalık havası. Şöyle ufaktan ağzına çay kaşığıyla rondozolunu vereyim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kuşumuzun sağlığı yerinde ama kusma falan yaptığı için bir rondozol verdik. Bir tane de bulgar hapı atalım ağzına.
Normalde genellemede kuşlarıma şu an bir hafta oldu. Salmonella ilacı falan girdim. Şu an bir iki gündür de vitamin giriyorum. Ondan sonra kursak mantarı ilacı gireceğim, rondozol. Ondan sonra daha bir şey olmaz inşallah. Yavru olduğu için bir tane de ağzına bundan atalım. Kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Videomuzda bazı şeyler gösteriyorum. Reklam amaçlı değil, bilginiz olsun. Zaten bizim reklamla falan işimiz olmaz. Sadece hani bilgi amaçlı. Belki siz de bir bilgi edinirsiniz diye. Şimdi ben zaten maşallah yavrularımız yukarılara çıkmaya başladı. Ama inşallah tüydeler düşmezler aşağı. Ben zaten kuşlarıma salmonella ilacı girdiydim. Şimdi 2 gündür de vitamin giriyorum. Yarın rondozol girecektim. Çünkü kümese kuş girdi çıktı oldu. Ayrı tutuyoruz ama fark etmez. Ben genelde hepsine ilaç giriyorum bu aylarda. Zaten bu aylar hastalık ayları. Gözüme çarpan bir şey daha oldu. Siz de onu da paylaşmak istedim. Belki bir bilginiz size bir bilgi olur. Şu kuşumuzun, gerçi bunun da ufaktan sekiyordu da bu düzeldi gibi. Şu kuşumuz yeni geldi. Onun ayağında bir sıkıntı var. Normalde biz bunları salmonella girdik, görüyorsunuz. Demek ki yeterli gelmedi. Bazen kuşlarda ilerlediği zaman salmonella girseniz de yeterli olmuyor. Bilginiz olsun. Ben onun için şu ilaç var. Mucize diyorlar. 3 günde göğsünden vuruyorum. Ondan sonra düzeliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten bu aylar salmonellayı. Siz de kuşlarınıza ilaç girin. Ulan cücüklerin maşallah var. Keyifleri yerinde. Durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Videodan sonra kuşumuza iğnesini yapacağız. 3 gün sonra düzelir muhtemelen. Kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Kuşlarımızı yemleyeceğiz şimdi. Kuşlara karışık yem veriyorum. Buraya bu kadar yeter.
Burayı da yeter. Yavrularımızın da yemini verelim. Bunların da yemini koyduk. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Konu olsun diye ufaktan böyle bilgi amaçlı birkaç şey gösterdim. Gerçi çoğunuz bilirsiniz zaten. Sizden isteğim kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.